Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Steal A Brainrot videosuyla daha beraber karşınızdayım. Arkadaşlar şu base'ime bir bakar mısınız? Harbiden çok iyi brainrotlarım var şu anda. Şimdi şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi Los Combinations ne bunlar var. Bunlar böyle 7 milyonluk klavye var. Sonra burada 67 var arkadaşlar, 11 milyon veriyor. Harbiden durumumuz arkadaşlar şu anda bayağı iyi. Şurada arkadaşlar 7 milyonluk garip bir şey var. Şimdi şöyle bir paralarımızı toplayalım bakalım arkadaşlar. 35 trilyonumuz var vallahi arkadaşlar. Şu anda paranın içinden geçiyoruz harbiden. Şöyle şöyle birazcık topladıktan sonra 37 trilyon olacak bu. Bu arada arkadaşlar biraz daha şans falan da alacağız. Harbiden güzel bir şekilde yararlanacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen şansımızı bir alalım arkadaşlar. 15 dakikalık 4 kat şans geldi. Burada da admin makinesi varmış. Bu ne? Yeni event arkadaşlar 20 dakika sonraymış. Item arkadaşlar Mateo ve 8 kat falan şans gelecek galiba arkadaşlar. Taco eventi gelecekmiş bir de. 20 dakika arkadaşlar, güzel bir event bekliyor bizi. Burada da arkadaşlar yeni brainrotları trade edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Önceki videolarda da zaten göstermiştim bunları. Şimdi arkadaşlar spinimiz var mıymış? Spinimiz şu anda yok. Allah'ım arkadaşlar şu çıksa ne güzel olur ya. Secret Lucky Block bir de radyoaktif arkadaşlar. Şu radyoaktif eventi harbiden mükemmel bir event. Şimdi burada ne varmış bu arkadaşlar? Ne zaman açılıyor bu? 6 saat sonra da arkadaşlar bu Santa Fuse açılıyormuş. Ama arkadaşlar onunla şu anlık bir işimiz yok pek. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bir brainrotlara bakalım. Oha, Lucky Block geliyor lan, bir dakika arkadaşlar. Şunu alalım, ne olur ne olmaz. Belki içinden güzel bir şey çıkabilir yani. Hiçbir şey belli olmaz. Şimdi bir base'imize gidelim arkadaşlar. Bakalım base'imiz ne kadar doluymuş, ne kadar değilmiş. Ona bir bakmak için şöyle bir base'imize gidiyoruz. Tamam, base'imiz şu anda bayağı iyi. Mesela şunu satabiliriz ama şu anlık arkadaşlar satmayacağım yerimiz olduğu için. Şunu da satmayacağım. Los şunu satacağım. Yok, şunu satacağım arkadaşlar. Bu televizyon 300k veriyormuş. Şu anda hiçbir işimize yaramaz bu televizyon. Los Bombinitos satmayacağım arkadaşlar. Yerimiz kalsın diye satmıştım o televizyonda. Yani şu anda arkadaşlar base'imizde ne kadar çok brainrot bulunursa o kadar çok para aldığımız için hiçbir brainrotumuzu satmıyoruz. Bu arada 3. kattaki paraları almış mıydık biz? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Aa, almışız, doğru doğru almıştık. Bu arada 35 trilyonla video başladık ve şu anda 38 trilyona yakınız. Arkadaşlar işte bizim brainrotlar bunun için var dostum. Vallahi arkadaşlar brainrotlarımı çok seviyorum. Hepsi var ya, tek tek ayrı yeri var. Bakalım bunda 18 dakikası kalmış bu arada. Ben onu bekleyeceğim arkadaşlar, videoyu durdurup, siz merak etmeyin. Vallahi arkadaşlar şu an baya bir şansımız var. Burada 12 dakika var. 12 dakika bitince de arkadaşlar 5 dakika bekleyeceğiz. 8 kat gelecek bu sefer de. Harbiden arkadaşlar şanslar bir de işe yarasa, güzel brainrotlar çıksa vallahi mükemmel olur. Anam Blueberry'nin Octopus'u ne arkadaşlar 1.2K falan. Oo bir dakika, burada 4 milyon bir şey varmış da arkadaşlar 13K veriyor ya. Bunu arkadaşlar bu parayı vermek akıl kârı değil.
4 milyon veriyorsun arkadaşlar. Bunu bir günde falan ancak kasar bu 4 milyonu. Ama tipi gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Karpuz muymuş bu ne? Torito ve Melontio. Güzel arkadaşlar. Melon it. Melon köpek. Hav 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 hav. Arkadaşlar bir shop'umuza da gidelim bakalım kaç rebirth gelmiş. Şöyle arkadaşlar hızlıca bir bakıyoruz. Ve Giant Potion gelmiş. Bu ne lan? Arkadaşlar Giant Potion herhalde bu. Potion içtiğimizde arkadaşlar kocaman bir dev alıyoruz. Vallahi arkadaşlar onu almak da bir hayli zor yani. Bu arada arkadaşlar acaba 7. günde ne gelecek onu çok merak ediyorum. 10 saat sonra geliyormuş. 10 saat sonra da arkadaşlar gece olduğu için vallahi biz göremeyeceğiz onu şu anda. Oo bu arada arkadaşlar şurada bir şey varmış. Balena Cappuccino, bir dakika ne kadarmış? Onu almak. Oha 500. Yo bir dakika. 49 Robux'muş arkadaşlar. Yok ya arkadaşlar almayacağım. Bir tane arkadaşlar Balena Cappuccino için bu parayı vermem yani. Şimdi şöyle bir arkadaşlar gidelim. Bu arada özel serverdayım da bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Ben buradan gitsem mesela şöyle bir şey yapsam. Buradan arkadaşlar bir tane trap alsam, 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane alsam arkadaşlar şöyle bir sürü. Al abi, al abi, al al al. Tamam aldık. Sonra arkadaşlar bunları gitsem şöyle tek tek yerleştirsem mesela şöyle tak yaptım, tak yaptım. Ve bu şekilde arkadaşlar base'imiz sınırsız bir şekilde güvenli olur mu acaba? Bir dakika şuraya da arkadaşlar koyalım şöyle. Bakalım envanterimize gelmiş mi? Envanterimize gelmiş. Bir daha alıyoruz, bir daha alıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Aa arkadaşlar maksimum 5 tane alabiliyormuşuz. Bu arada yine de korumalı oldu bence arkadaşlar. Şöyle daha aralıklı ve düzgün bir şekilde yerleştirseydik belki daha iyi olurdu ama yine de arkadaşlar çok güzel oldu. Mesela arkadaşlar gitsek buraya 3 tane koysak, şuraya da 2 tane koysak bence base'imize kimse giremez. Harbiden çok güvenli yapmış oluruz arkadaşlar. Hatta bir üstüne şöyle bunu koysak arkadaşlar şuraya var ya tadından yenmez arkadaşlar valla. Oha ne kadar korunaklı oldu lan valla arkadaşlar var ya. Şu an kimse çalmaz, kimse. Bu arada base'imizdeki en değerli brainrot acaba hangisi arkadaşlar? Bir dakika. Büyük ihtimal 67'dir ama arkadaşlar bir üst kata da gidelim bakalım acaba neymiş. Şimdi 11 milyon var. 11 milyondan fazla olan var mı? Şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Şurada 4 milyon, 7 milyon var. Evet 7 milyon da bayağı iyiymiş. Burada da en fazla 6.8 milyon var. Evet şu anda arkadaşlar en değerli brainrotumuz 67. Bu arada 38 trilyon paramız oldu arkadaşlar. Ben bu paralara ne yapacağım, ne yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar değerli brainrotu olan arkadaşlar Instagram'dan bana yazsın. Sizin brainrotunuzu da arkadaşlar alıp bir onunla da video çekmek istiyorum. Bu arada kalıcı olarak vermek zorunda değilsiniz yani, yanlış anlamayın. Yani sadece verin, bir video çekeyim sonra size geri veririm zaten. Ama arkadaşlar yeni brainrotları ve güzel brainrotları sizlere göstermek istiyorum. Yani aranızda öyle fena pro olan varsa yani arkadaşlar Instagram'dan yazabilir. Biz de arkadaşlar o brainrotları videoda gösteririz size. Çok iyi olur yani. Arkadaşlar bu arada Instagram adresimi de açıklamaya koyacağım. Eğer unutursam diye adımı söylüyorum. Ahmet _YSRXX arkadaşlar. Evet bu. Bunu aramaya yazarak da arkadaşlar beni bulabilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Neyse oğlum bir dakika arkadaşlar ne kadar kalmış? 11 dakika kaldı son arkadaşlar, bir dakika. Lucky Block'umuza ne kadar kaldı? Lucky Block'umuza da son 2 dakika kalmış. Biraz da arkadaşlar Lucky Block'umuzu açacağız. Vallahi çok güzel olacak ya. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Roblox kanalımıza Çok yakında 100.000 abone olacak. O yüzden arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum yani. Siz olmazsanız nasıl ben 100.000 abone olayım yani, değil mi? Canlarım ya. Neyse bakalım arkadaşlar son ne kadar kalmış? Son 1 dakika kalmış arkadaşlar. Bu hemen açılsın, ben geliyorum. Arkadaşlar çok az saniye kaldı. 4, 3, 2, 1 ve 0. Tamam arkadaşlar, hadi açalım şunu ve bakalım arkadaşlar içinden ne brain rot çıkacak. Arkadaşlar fazla değerli bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çıkmazdı zaten. Evet, 3.5K'lıktı. Arkadaşlar en iyisi satalım. En iyisi satalım arkadaşlar. Base'imizde bulunmasına gerek yok yani. Bir fayda etmez bize. Oha, o ne lan, bu kaç getiriyor? Oha, dinozor. Arkadaşlar çok tatlı bir dinozor. Bir dakika, ben bunu almam gerekiyor. Fiyatına hiç bakmayacağım arkadaşlar, alacağım direkt. Çünkü dinozor çok tatlı hiçbir şey bu. Bir de arkadaşlar brain rot katmış. İyi ya, iyi iyi. Vallahi arkadaşlar traktör süren dinozor mu olur ya? O arkadaşlar aslında yani fena değil yani. Burada arkadaşlar 230k yazmasına rağmen arkadaşlar bizim rebirth'imizden dolayı çarpı 12 var. Ve bu sayede de arkadaşlar iyi veriyor. Bayağı iyi para veriyor aslında. Tekte 3 milyon vermiş oluyor. Bence güzel arkadaşlar. Bir dakika, acaba bir dakika lan. 67 11 milyon veriyor, çarpı 12'si bayağı fazla ediyor. Bir dakika, saniyede ne kadar veriyormuş bu? 135 milyon veriyor. Neyse ki arkadaşlar paradan yana hiçbir sıkıntımız yok. Bizim arkadaşlar işimiz brain rotlarla. Zaten arkadaşlar 1 trilyon para olduğu zaman arkadaşlar istediğin her şeyi alabiliyorsun yani galiba. Oğlum harbiden lan arkadaşlar bu oyunda paranın çok bir önemi yok aslında ha. Biz brain rotları ne için alıyoruz? Daha fazla para getirsin diye. Parayla ne yapıyoruz? Gene brain rot alıyoruz. Ama brain rot gelmediği için zaten brain rot alamıyoruz. 38 trilyon param var, ne işe yarıyor? Arkadaşlar benim kafam çok karıştı ya. Biraz daha konuşursam oyundan soğuyabilirim. Neyse arkadaşlar boş verin ya. Önemli olan eğlenmek. Biz de eğleniyoruz zaten. Arkadaşlar son 30 saniye. Vallahi arkadaşlar Taco eventi gelecek. Bir sürü şans gelecek. Mateo gelecek arkadaşlar. Vallahi sabırsızlıkla bekliyorum. Bence arkadaşlar şu 8 kat içerisinden, 8 şans içerisinden 8 kat şans, İlla bir tane güzel brain rot çıkar. Arkadaşlar ben bekliyorum. Bu arada bakalım şöyle 11 saniye kalmış, 10 saniye kalmış. Radyoaktif spin gelecek. Bu arada arkadaşlar radyoaktif eventi falan gelirse var ya bir güzel olur. Harbiden mükemmel olabilir arkadaşlar. Bu arada oha geldi. Aha vallahi geldi arkadaşlar. Radyoaktif eventi falan da geldi ve Mateo da geldi arkadaşlar. Evet, oo arkadaşlar Mateo'ya güzel taco eventi geldi. Bakalım 150k oldu da 150k hiçbir işimize yaramaz. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim de bir arkadaşlar spinimizi çevirelim. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak ve radyoaktif, oo arkadaşlar geliyordu. Harbiden geliyordu. Minik bir fake attı bize ama vallahi arkadaşlar gelmek üzereydi harbiden. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım güzel brain rotlar gelecek mi bu kadar şans içerisinden. Bu arada şöyle bakıyoruz arkadaşlar, admin makinesi var ya.
2 dakikaya arkadaşlar yeni eventi şey yapacakmış, gösterecekmiş bize. Acaba arkadaşlar bir sonraki event ne olacak? Bu arada taco eventi harbiden güzel de 2 dakika verilmesi birazcık kötü arkadaşlar. O kadar yani yarım saat 1 saat bekliyoruz ulan 2 dakika mı veriyorsun? Steal a Brainrot. Neyse arkadaşlar buna da şükür, buna da yine güzel. Bu arada mitik olarak Orangutini Ananasini attı. Oo arkadaşlar kim gelmiş? Deve gelmiş arkadaşlar, bir dakika. Bu ne, ismine bakın arkadaşlar, ismi okunmuyor, çok garip bir şey. Oo Lucky Block. Arkadaşlar buna bir radyoaktif atsa ne güzel olur ya. Bir de üstüne taco mako. Oo vallahi arkadaşlar mükemmel olurdu. Şimdi bir dakika, biz radyoaktifi nasıl alacağız ki tam olarak şimdi? Neyse birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Şuna taco atmasını bekliyorum. İnşallah arkadaşlar atar. Ben bu Lucky Block'u takolu bir şekilde açmak istiyorum ya. Haydi haydi Steal a Brainrot atarsın. Nereden geliyor bu arada o takolar ya acaba? Şöyle havadan havadan geliyor da neyse. Arkadaşlar son saniyeye kadar bekleyeceğim ve sonra alacağım, neyse. Alayım şöyle. Riske atmaya değmez arkadaşlar. Tam belki de yolda çarpar arkadaşlar. O da yani bir ihtimal. Şöyle arkadaşlar aldık bu arada. O Bombardino Krokodilo falan geldi. Tamam bu da arkadaşlar base'imize giriyor. Herhangi bir şey çarpmadı. Oğlum bu taco nereden geliyor arkadaşlar? Yukarıdan bir yerden atıyorlar da. O arkadaşlar power status mü anam? Oha mutasyon spawning diyor arkadaşlar. Mutasyon spawnlanıyormuş. Bir dakika bakalım. Mutasyon spawning. Hadi bekliyoruz bekliyoruz. Gelsin gelsin. Aman arkadaşlar vallahi radyoaktif gelmiyor. Anladım da ben bunu. Arkadaşlar bu arada taco eventi gitti şu anda. Sadece şansımız ve radyasyonumuz var harbiden arkadaşlar. Radyasyonu bu arada efsane veriyor ama ya. Harbiden var ya. Hani mükemmel bir şey radyasyon. Hadi ya bir tane radyasyon at ya. Ne olur ya hadi ya. Vallahi arkadaşlar bir dakika, free spin var mı? Evet arkadaşlar onu çevirmiştik. Bu arada yeni eventimiz UFO ve arkadaşlar item olarak da bunu veriyorlar arkadaşlar. Şu kedi var ya. Ve arkadaşlar tekrardan luck multi veriliyor. Güzelmiş arkadaşlar, güzelmiş yani. Beğendim de bir tane güzel brain rot atsana oyun, atsana şöyle güzel bir lucky block, ne bileyim. Gerçi attı arkadaşlar, atmıştı da lucky block. Neyse o Bombombini Guccini geldi. Bir gidelim arkadaşlar. Lucky block'umuza bakalım kaç dakikası kalmış. Bunda 12,5 dakikası var henüz. Bakalım arkadaşlar. Bu arada güzel para kazanıyoruz ya. Vallahi arkadaşlar şu paralara bir bakar mısınız? Arkadaşlar turbo gelirse harbiden mükemmel olacaktı arkadaşlar. Bir türlü gelmiyor şu turbo ya. Turbo. Çünkü arkadaşlar bizim rebirth için gerekli şey yani Trutto turbo 3000 lazımmış. Onu aldığımız anda arkadaşlar rebirth atabiliyoruz. Paramız da iki katı falan var arkadaşlar. Hani iki kere rebirth atabilecek kadar paramız var ama maalesef paramız gidecek. Neyse. Şöyle bir arkadaşlar biz paralarımızı toplamaya devam edelim arkadaşlar. Güzel bir brain rot geliyor mu onlara bakalım. Ve arkadaşlar güzel brain rot gelirse de alırız valla. Oo radyoaktif tatata sahur geldi. Ulan buna mı atıyorsun be oyun? Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Bu da çok garip şey ya. Şuna bakın arkadaşlar. Radyoaktifmiş. Oo arkadaşlar buradan base'imizin skinini değiştiremiyoruz maalesef. Çünkü gerekli arkadaşlar Şeyleri yapmadık bu arada. Bu base için garip şeyler vardı galiba. Ne bileyim arkadaşlar, brain rotları birleştiriyor muyduk? Evet mi yapıyorduk? Kim yapıyorduk? Bilmiyorum da neyse. Şimdi bakalım arkadaşlar kaç dakikası kalmış? Yaklaşık 10 dakikası falan kalmış arkadaşlar. Bu videoda onu da açabiliriz herhalde. Şimdi şöyle bir bakayım arkadaşlar. Ulan radyoaktifi gitmiş, şu hamster atmış. Talpa di Ferro. Ferro mu? Erken ya da belki de geç saatte. Neyse. O ballerina cappuccino. Cappuccino cappuccino. Bir dakika arkadaşlar. Bu brainrotlara masa atacağım. Şöyle arkadaşlar Allah'ın bir masamız nerede? Aha burada. Şöyle arkadaşlar gelelim ve boom. Anam arkadaşlar bir dakika, olmadı olmadı. Bir daha bir daha. La olmuyor lan. Bir dakika, bir daha atacağım. Şöyle arkadaşlar atsam. Ya niye olmuyor bu ya? Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok ya. Biz bir base'imize gidelim arkadaşlar, bakalım. Oha 1.5 milyon sen nasıl verdin lan? Vay be, neyse. Arkadaşlar acaba bu ne bu arada ya? Santa's Fuse falan yazıyor da. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Şu radyoaktif eventi harbiden mükemmel ya. Şu etrafa bakar mısınız? Fabrikalarla dolmuş. Çernobil'e dönmüş arkadaşlar burası. Çernobil'de arkadaşlar Rusya'nın bir şehri ama nükleer bomba atılmış arkadaşlar, zombiler falan var. Anam arkadaşlar bu deve geldi, yine geldi oğlum, bu ne? Bakalım arkadaşlar, evet 4 milyon fiyatı vardı, 12K veriyor arkadaşlar. Bunların parası niye bu kadar az ya? Neyse arkadaşlar, neyse neyse. Bu arada arkadaşlar 18 saniye sonra şans bitiyor. Arkadaşlar bu şansla şans olmadığı zaman nasıl oluyor çok merak ediyorum. Oğlum Svina Bombardino gelmiş arkadaşlar, 10 veriyor yani. Yani 10 veriyor. Tövbe estağfurullah yani. O daha düşük geldi, 9 veriyor. Lan daha düşük geldi, 5 veriyor. Arkadaşlar biz nasıl bir serverdayız anlamadım ki ne. 3 veriyor. Lan 1 veriyor. Yok 0 ver istiyorsan. Vallahi arkadaşlar bu Nubini Pizzanini'den arkadaşlar 10 milyar tane falan alsak anca yeter bize. 1 veriyor çünkü harbiden arkadaşlar 1 ne ya. Bakın arkadaşlar ne geliyor. Bu ne? Bone Kambala, Bone Kambala bu. Nubini Pizzanini. Harbi arkadaşlar şanslar çok düşük. Arkadaşlar bir anda OG geldiğini düşünsenize. Şuradan geliyormuş böyle arkadaşlar. Sonra ben de videoda görmeyip onu kaçırıyormuşum. <laughs> Ulan ne komik olurdu arkadaşlar. Saberine ile Pantini falan gelse böyle. Vay be arkadaşlar çok güzel olurdu he. Anam arkadaşlar bu ne lan, radyoaktif bir şey geldi de. Bombo Rollo'ymuş arkadaşlar, bakalım 2.3K'mış. 3K para veriyormuş arkadaşlar. Kötü arkadaşlar, çok kötü. Bu arada arkadaşlar biz şu anda zenginiz. Ben arkadaşlar son rebirth'e kadar gideceğim ya valla. Valla demeyeyim, dur dur dur, hayır hayır, sayılmıyor sayılmıyor, bir dakika sayılmıyor, kabul etmiyorum. Arkadaşlar 17 rebirth'e kadar gitmek çok zor da. Oo yeni buraya notlar gelmiş buraya. Arkadaşlar şu stop lambasına bakın. Arkadaşlar size çok kolay bir soru sorayım mı? Hangi ışıkta geçilmez? Kırmızı mı, sarı mı, yeşil mi? Ben yeşil diyorum arkadaşlar. Siz de cevabınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ama çok kolay bir soruydu. Yani bunu bilemiyorsanız araba veya motor sürmeyin. Sonra bisiklet de sürmeyin. Sonra hiçbir şey sürmeyin. Bu soruyu bilmiyorsanız da neyse ya, herkes biliyordur zaten. Oo arkadaşlar radyoaktif event harbiden hiç bitmiyor.
Vallahi arkadaşlar ne kadar güzel bir event ya bu, neyse. Şimdi arkadaşlar en son şeyden bahsediyorduk işte, bu şey kırmızı ışık yeşil ışık, anam neyse ya. Bir dakika oğlum, kırmızı ışık yeşil ışık oynayabilir miyiz lan Steal a Brainrot'ta? Şöyle arkadaşlar bir Steal a Brainrot'ta şöyle bir gelsek mesela, yeşil ışık kırmızı ışık desek bütün Brainrot'lar falan dursa harbiden çok iyi olmaz mıydı lan? Arkadaşlar yemin ederim mükemmel olurdu ya. Böyle bir anda zaman durdursak, sonra zamanı geri açsak falan. Maşallah arkadaşlar ne kadar güzel brainrotlar geliyor değil mi? Şu brainrotlara bakın. Neyse bu arada tabii ki de dalga geçiyorum arkadaşlar. Gelen brainrotlar o kadar kötü ki. Güzel brainrot gelmiyor da bir dakika ya arkadaşlar. Mythic ve Legendary gelecek. Aa arkadaşlar bizim Lucky Block'umuz vardı doğru ya. Bir dakika arkadaşlar gidip onu açalım. Bu arada bitti event. Şimdi bir dakikası kalmış bunun da arkadaşlar. Bir dakikaya o da açılacak. Güzel arkadaşlar, güzel güzel. Şimdi arkadaşlar 44 saniyede bu var arkadaşlar. Bir dakikaya mükemmel şeyler olacak. Hem arkadaşlar şans bloğumuzu açacağız, hem de arkadaşlar buradan Mythic ve Legendary gelecek. Harbiden güzelmiş. Bu arada 44 dakikaya da arkadaşlar şöyle bir tane UFO ve garip bir event var. O gelecek arkadaşlar. UFO eventi ve bir tane item, bir de Lucky Multi gelecek. Bir de radyoaktif eventi gelecek tabii ki de. Arkadaşlar keşke balık tutma gelse ve arkadaşlar çok güzel brain rotlar tutsak ya. Vallahi arkadaşlar gerçekten mükemmel olurdu. Şimdi şöyle arkadaşlar bir paralarımızı toplayalım da arkadaşlar paralarımızı hiçbir zaman bırakmayız. Paralarım benim canımdır. Bu arada arkadaşlar ben yavaştan bir şöyle bir rebirth atmaya başlayacağım. Çünkü brain rotlarımı da arkadaşlar Mehmet'e falan vereceğim. Sonra arkadaşlar rebirth attıktan sonra geri alacağım ve artık arkadaşlar rebirthlerimizi bayağı bir atmaya başlayacağız. 17 rebirth'e kadar çıkacağız arkadaşlar. İnşallah yani şu anda 12 rebirth'imiz var ama ben zevkiye atmamıştım rebirth arkadaşlar, artık atarız yani. Çünkü harbiden arkadaşlar gelirimiz yüksek, direkt çat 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 bir sürü paralarımızla beraber rebirth atacağız ya. Bu arada arkadaşlar mitik gelmiş de ne gelmiş acaba lan, bir dakika şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ulan gitmiş Bombombini Gusini gelmiş. Yok lan arkadaşlar Rino Tostarino gelmiş. Tost mu yapacağız ya biz onu? Neyse abi ben anlamadım. Aa 15 saniyeye arkadaşlar geliyor. 10 9 8, neyse arkadaşlar saymayacağım ya. Bir dakika. Dinozor görüşürüz canım benim. Hadi bay bay. Vallahi sattım arkadaşlar. Ve evet şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz ve içinden ne gelecek arkadaşlar çok merak ediyorum ama hani güzel bir şey geleceğini düşünmüyorum ama bakalım. Ve 60K'lık Tigrilino Fruttodrillo geldi. Puh ya, bu ne ya, böyle brainrot mu olur ya? Neyse arkadaşlar bu kadar beklediğimiz harbiden boşunaymış da. Oğlum arkadaşlar bir şey fark ettim lan, bir dakika. Şöyle bir arkadaşlar paraları alayım söyleyeceğim. Arkadaşlar çok iyi bir şey fark ettim. Şöyle al paraları, al paraları. Tamam. Aman neyse söylüyorum. Arkadaşlar normalde bizim 35 trilyonla başlamıştık videoya. Ve arkadaşlar şu anda 40 trilyona çok yakınız. Yani video içinde 5 trilyon kasmışız resmen ya. 5 trilyon yani ne demek arkadaşlar 5 trilyon. Gerçekten bayağı iyi para. Şöyle bir arkadaşlar gidelim ve base'imizi şöyle önünde bir duralım. Oo beluga beluga. Aa bu balinayı biliyorum arkadaşlar, çok garip bir balina. Arkadaşlar merak ettiğim şeylerden bir tanesi de şu Giant Potion ya arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Şu atak köpeğini de merak ediyorum. Sonra bu bozukayı da merak ediyorum. Sonra bunu da merak ediyorum. Bunu da merak ediyorum. Her şeyi merak ediyorum. Neyse arkadaşlar neyse ya.
O zaman bizim videomuzun burada sonuna gelelim. Steal a Brainrot arkadaşlar, bugün güzel bir gün geçirdik. Vallahi arkadaşlar şöyle bir Brainrot'larımıza baktık, paralarımızı topladık. Harbiden çok güzel şeyler yaptık. Ve arkadaşlar Rebirth de atacağız yakında. O zaman da arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.